Hocam tebrikler.
Teşekkürler.
Şimdi şöyle baktığımızda, teknik direktörlük kariyerinize baktığımızda Kasımpaşa'da gerçekten kişilikli ve baskılı bir futbol izlettiniz. Bu kısıtlı imkanlarla donanmış Alanyaspor'u da aynı Kasımpaşa'daki gibi böyle heyecanlı ve atak oynatacak mısınız? İkinci sorum da, çünkü bugün baktığımızda hem Alanyaspor ve Beşiktaş arasında hiçbir fark yoktu. Yani futbol olarak hiç zevk almadık hocam. Yani izleyici olarak bırakın gazeteciliği. Ama Kasımpaşa'da gerçekten olağanüstü, yine kısıtlı imkanlarla olan bir kadroyu inanılmaz bir tempo ile oynattınız ve büyük takımlara karşı da alkışlanacak bir performans sergilediniz. Yani bu hem sizin sistematik hem de performansınızla ilgili. Neden Türkiye'de teknik direktörler, yani sadece sizin gibi işte birkaç tane teknik direktör küme düşmeye oynayan ya da zor durumda kalan takımların imdadına yetişir? Neden büyük takımlar sizler gibi böyle bilgili, tecrübeli teknik adamları tercih etmezler?
Öncelikle teşekkür ederim düşünceleriniz için. Şimdi Kasımpaşa'daki oyunla aslında evet çok cesur, çok fazla önde oynayan, çok baskılı oynayan, her oyunu şiddetli oynayan ama bunu büyük takımlarla sınırlamamak gerekiyor. Çünkü biz daha çok oynamak isteyen, oynayan takımlara karşı çok daha farklı oynayabiliyoruz. Çünkü benim şu düşüncem var. İzleyenlerin hiçbir zaman sıkılmaması, izlemesi. Kasımpaşa maçlarını herkes izlemeye çalışıyordu. Herkes izliyordu. Çünkü çok keyifli, çok fazla gol olan, pozisyon olan, geçişleri iyi olan, dinamik maçlar oluyordu. Şimdi burada biraz daha benim oyun formatım, sistemimle alakalı ben bunu seviyorum. Bunu oynatmayı seviyorum. Çünkü şöyle bakıyorum, dediğimiz gibi hani aldığınız bir puanlar belki sizi bir yerlerde tutabiliyor. Ancak yukarıya çıkartamıyor. Biz Kasımpaşa'da 5 milyon, 5,5 milyon dolar bütçeyle ligi 5. bitirdik geçen sezon. Bu oldukça aslında çok fazla dillendirilmese de başarı olarak görüyorum ben bunu. Tabii ki de burada da aynı şeyi yapmaya çalışıyoruz. Burada da hep kısıtlı bütçeler ama şunu söyleyebilirim. Özellikle geçen hafta oynadığımız Gaziantep maçında çok şiddetli, çok yüksek tempo. Trabzon maçı aynı şekilde orada 10 kişi son yarım saat oynadığımız ve kazandığımız yüksek tempo ve şiddetli karşılaşmalar oynadık. Kupa maçları da dahil 7 maçta aldığımız bir mağlubiyet var Kayseri deplasmanında. Zaten biraz önce söylediğim oydu. 3 tane eksik oyuncuyla, hani sakat bir oyuncu, 2 oyuncu da cezalı olduğu zaman bu bütçelerde aslında çok fazla o formülü bulamayabiliyorsunuz. Çünkü büyük takımlarda eksiğin olduğu zaman orayı kapatabiliyorsun ya da geniş kadroda bunu bulabiliyorsun. Bizim gibi takımlarda 3-4 oyuncu eksik olduğunda maalesef bu problemleri yaşayabiliyorsun. Ancak genele baktığınızda Alanya'nın da başlangıcı bu. Tamamen düşüncemiz bu. Ben cesur oyunu seviyorum. Sistemin olduğu, Yani atletik performansın çok yukarıda olduğu, evet. Ancak yeterli olmadığını düşünüyorum. Atletik performansla eğer ki oyun planını, kurgusunu birleştirebilirsen çok daha farklı işler çıkıyor ki bunu da gördük daha önce. Tabii ki de benim Kasımpaşa'dan ayrılıp Alanya'ya gelmek, buradaki farklı bir serüven, farklı bir hikaye yazmak istememin sebepleri zaten Avrupa'da ya da büyük, büyük takımlarda çalışabilmek. Çünkü farklı yerlerde kendini ispatlaman gerekiyor. Tamamen hazır olman gerekiyor. Ben hani Avrupa'ya gideyim, büyük takımlarda çalışayım modunda değil, daha fazla kendimi geliştirebilir miyim? Ne kadar geliştirebilirim? Oraya biraz daha odaklıyım. Tabii ki de ben de isterim ki hani böyle bir taraftarla, daha kaliteli oyuncularla bu oyunu oynadığın zaman çok daha fazla keyif alınabileceğini biliyorum. Ama dediğim gibi her şeyin sırası var, zamanı var. O da olması gerektiği zaman olacaktır diye düşünüyorum.